Merhaba sevgili dostlar, rüyada yılan görmekle ilgili çok farklı yorumlar vardır. Genellikle yılan, rüya tabirlerinde düşman olarak yorumlanır. Ama burada önemli olan, düşmanın farkında olmamanızdır. Çünkü yılan, sinsi ve gizli hareket eden düşmanı simgeler. Size zarar vermek için fırsat kollar ama aynı zamanda hayatınızda büyük zorluklar olabileceğini de işaret eder. Ama bu rüya sadece kötüye işaret etmez. Yılanın türüne ve rüyanın detaylarına göre farklı anlamları vardır. Mesela bazı yorumlara göre, maddi anlamda güçleneceğiniz, aile hayatınızda olumlu değişikliklerin olacağı, hatta belki yeni bir çocuk ya da evlilik gibi güzel gelişmelerin habercisi olabilir. Yani rüyanızda yılan gördüyseniz, hem dikkatli olmanız gereken şeyler var hem de hayatınızda güzel değişimlere açık olmanız gerekiyor. Yılanın türüne göre rüya tabirleri. Rüyanda zehirsiz bir yılan gördüysen, bu rüya senin için olumlu. Özellikle korkmadığın, zararsız bir yılandıysa, eline bol para geçeceği şeklinde yorumlanır. Eğer rüyanda yılan arkandan geliyorsa, bu, gizlice seni takip eden bir düşmanın olduğu anlamına gelir. Dikkatli olmak gerekir çünkü bu kişi sana zarar vermek için plan yapıyor olabilir. Rüyada kara yılan görmek, ev ya da eşya sahibi olacağın şeklinde yorumlanır. Özellikle maddi bir kazanç ya da yeni bir mülk anlamına gelir. Su yılanı görmek ise, yeni bir dostluk kuracağını gösterir. Bu kişi zengin veya itibarlı birisi olabilir ve senin hayatına değer katabilir. Siyah yılan rüyada görülüyorsa, bu oldukça tehlikeli bir düşmana işaret eder. Bu kişi hem güçlü hem de sinsi olabilir. Dikkatli olman faydalı olur. Beyaz yılan görmek ise daha zararsız bir düşmana işaret eder. Bu kişi sana zarar veremez çünkü gücü azdır ama yine de temkinli olmak iyi olur. Rüyanda yılanın ayaklarını gördüysen, senden daha güçlü biriyle karşı karşıyasın demektir. Bu kişi makam sahibi veya senden üstün olabilir. Altın ya da gümüş yılan görmek, güzel işlerle meşgul olacağını gösterir. Bu sadece işle ilgili değil, günlük hayatında da sana faydalı olacak insanlarla tanışabilirsin. Yeşil yılan görmek ise, inancı zayıf biriyle zaman geçireceğine işarettir. Bu kişi seni kötü etkilemeye çalışabilir ve yanlışlara sürükleyebilir. O yüzden dikkatli olmalısın. Rüyanda engerek yılanı gördüysen, bu rüya sana çok dikkatli olman gerektiğini söylüyor. Çünkü bu rüya, düşmanının oldukça tehlikeli ve zarar verebilecek biri olduğunu gösterir. Kobra yılanı da tıpkı engerek gibi yorumlanır. Bu tür bir yılan görmek, çevrende ciddi anlamda dikkat etmen gereken kişiler olduğunu anlatır. Güçlü ve zarar vermeye hazır bir düşmana işaret eder. Rüyanda boğa yılanı gördüysen, bu da hayatında zor bir dönemin yaklaşmakta olduğunu gösterir. Sıkıntılı, karmaşık ve içinden çıkılması zor bir sürece giriyor olabilirsin.
Bu rüya, sabırlı olman ve kendini toparlaman gerektiğini hatırlatır. Yılanın pençesi veya boynuzu varsa. Eğer rüyanda yılanın pençeleri ya da tırnakları olduğunu gördüysen, bu durum sana zarar vermek isteyen bir kişinin kötülüğünün sınır tanınmadığını anlatır. Bu kişi çok kin tutan, gözü kara biri olabilir. Büyük yılan görmek. Rüyandaki yılan çok büyükse, sana düşmanlık besleyen kişi senden daha güçlü biri olabilir. Bu yüzden dikkatli olmalı ve sağlam adımlar atmalısın. Küçük yılan görmek. Eğer yılan küçükse, bu kişi senden daha zayıf biridir. Sana zarar vermeye çalışsa bile gücü yetmeyecektir. Ama yine de tedbiri elden bırakma. Uçan yılan görmek. Rüyanda yılanın uçtuğunu gördüysen, bu güzel bir işarettir. İçini sıkan şeyler yakında bitecek. Kafanı meşgul eden sorunlar çözülecek. Sakin ve mutlu günler seni bekliyor. Bazı yorumlara göre de bu rüya, sana zarar vermek isteyen birinin artık hayatından uzaklaşacağı anlamına gelir. Rüyada uzun ve iri bir yılan görmek. Eğer rüyanda çok uzun, kalın ve korkutucu bir yılan gördüysen, bu rüya seni tedirgin eden bazı olayların ya da kişilerin olduğunu gösterir. Bazı yorumlara göre bu yılan, ailenden birinin sana karşı gizli bir öfke taşıdığına işaret eder. Başka bir anlamı da bu kişinin komşularından biri olmasıdır. Ama eğer bu yılan sana aitmiş gibi hissettiysen, bu rüya sana bolluk, bereket ve mülk kapılarının açılacağını anlatır. Aynı zamanda evlat sahibi olabileceğine de işaret eder. Rüyada yılanla boğuşmak. Yılanla mücadele ettiğini gördüysen, seni sevmeyen biriyle bir sıkıntı yaşayabilirsin. Bu kişi sana zarar vermeye çalışabilir. Dikkatli olmanda fayda var. Rüyada yılan öldürmek. Eğer rüyanda bir yılanı öldürdüysen, bu rüya düşmanına karşı galip geleceğin anlamına gelir. Ayrıca yılanı öldürmek bazen evlilikle de ilişkilendirilir. Yılandan korkmadan onu eline alıyorsan ya da ona dokunuyorsan, iş ya da aşk hayatında huzurlu bir döneme gireceksin demektir. Öldürdüğün yılanı yerden kaldırdıysan ya da parçalara ayırdıysan, sadece düşmanını alt etmeyecek, aynı zamanda ondan maddi bir kazanç da elde edeceksin. Rüyada yılanın yaklaşması. Yılan sana doğru geliyorsa ya da bedeninde hissediyorsan, bu senin çok yakınında olan biriyle, belki de bir akrabanla yaşanacak tatsız bir olaya işaret eder. Bu kişi seni üzebilir ya da sana bir şekilde zarar verebilir. Rüyada ağızdan yılan çıkması. Bu rüya, söylediklerine dikkat etmen gerektiğini anlatır. Ağzından çıkan her söz, seni iyi ya da kötü yönde etkileyebilir. Bu dönem özellikle konuşmalarına, verdiğin tepkilere dikkat et. Çünkü ağzından çıkan bir cümle bile seni zor bir duruma sokabilir. Rüyada boğazdan yılan çıkması.
Eğer rüyanda boğazından bir yılan çıktığını ve bu yılanın toprağa düştüğünü gördüysen, bu çok ağır bir rüyadır. Genellikle ölüme işaret eder. Böyle bir rüya gören kişinin ömrünün sonuna yaklaştığı rivayet edilir. Bu rüyayı gördüysen mutlaka dua etmeli ve manevi hazırlık yapmalısın. Allah hayırlara vesile etsin. Rüyada ağza yılan girmesi. Rüyada bir yılanın ağzına girdiğini görmek, bilgi ve öğrenme isteğinin artacağına işarettir. Yeni bir eğitime başlayabilir, hayatını geliştirecek fırsatlar yakalayabilirsin. Bu rüya, iç dünyana dönüp, kendini keşfetmeye başlayacağını da anlatır. Bilgeliğe giden kapılar sana açılacak demektir. Rüyada kolda yılan görmek. Eğer kolunda ya da yakanın üstünde açık renkli küçük bir yılan gördüysen, bu rüya güzel gelişmelere işaret eder. Maddi olarak rahatlayacağın, eline para ya da değerli bir mal geçeceği bir dönemdesin. Bu yılan zararsız olduğu için korkmana gerek yok. Bu rüya hayra yorulur. Rüyada kulağından yılan çıkması. Eğer rüyanda kulağından ya da göbeğinden bir yılan çıktığını gördüysen, bu senin çok yakınındaki yani ailenden birinin sana gizliden gizliye kırgın ya da düşmanca duygular beslediğine işaret eder. Sana bunu belli etmese de içten içe seni kıskanıyor ya da içine attığı bir öfke taşıyor olabilir. Rüyada burnundan ya da memenden yılan çıkması. Eğer burnundan ya da memenden bir yılan çıktığını gördüysen, bu rüya çocuğunun sana kırgın olduğunu anlatır. Sana belli etmese bile içinde bir kızgınlık ya da üzüntü taşıyor olabilir. Aynı şekilde, eğer cinsel organından bir yılan çıktığını gördüysen, bu da çocuğunla aranda bir mesafe, kırgınlık veya gizli bir gerginlik olduğuna işaret eder. Bu rüyalar, aile içinde duygusal kopukluklara dikkat çeker. Rüyada koynundan yılan çıkması. Eğer rüyanda yılanın koynundan çıktığını gördüysen, bu senin oğlunla aranda bir kırgınlık olabileceğini gösterir. Belki seni anlamadığını düşünüyordur, belki de içinde bir öfke biriktirmiştir. Yakın zamanda onunla ufak bir tartışma yaşayabilirsin. Bu rüya, özellikle erkek çocukla aradaki bağa dikkat çekiyor. Rüyada yılanın başın üstünde durması. Rüyanda bir yılanın başının üstünde durduğunu gördüysen, bu güzel bir gelişmeye işaret eder. Devlette ilgili bir işin varsa örneğin mahkeme, evrak, başvuru gibi bu işin senin lehine çözülecektir. Hakkında hayırlı kararlar çıkabilir, beklediğin bir belge ya da resmi sonuç kısa sürede eline geçer. Devlet kapısındaki işler hızla yoluna girer. Rüyada evde yılan görmek ne anlama gelir? Eğer rüyanda yılanı evde gördüysen, bu genelde ev halkından biriyle yaşayabileceğin bir sıkıntıya işaret eder.
Bu kişi sana bilerek zarar vermek istemiyor olabilir ama davranışları seni kırabilir ya da huzurunu bozabilir. Eğer yılanı sen dışarıdan alıp eve soktuysan, bu durumda dikkat etmen gereken şey şu: eline yüzüne güvendiğin ama evine aldığın kişilerden biri sana zarar verebilir. O yüzden bu dönem, kimseye fazla açılma, evine herkesi alma. Rüyanda evin içinde birden fazla yılan varsa ama sen bu yılanlardan korkmuyorsan, evde bazı kişilerin hatalı işler yapabileceğini ya da günaha meyilli davranışlar içinde olduğunu gösterir. Yılanların eve girip çıktığını gördüysen ama sana dokunmuyorlarsa, bu sefer iş biraz daha geniş çevreyi ilgilendirir. Akrabaların içinde sana karşı gizli gizli içi bozuk olan biri olabilir. Eğer bu rüyadaki ev senin evin değilse, o zaman bu düşmanlık aileden veya akrabalardan değil, başka çevreden birilerindendir. Rüyada yılanın yatakta olması ne demek? Eğer rüyanda yılanı kendi yatağında öldürürsen, bu genelde kötü bir haberdir. Böyle bir rüya, rüya sahibinin vefat edeceğine işaret eder. Rüyada çok sayıda yılan görmek. Birden fazla yılan görürsen, yakın çevrende düşmanların var demektir. Bu düşmanlar dostun ya da akraban olabilir. Eğer rüyanda birçok yılan seni ısırırsa, çevrenden zarar görebilirsin. Ama yılanlar seni ısırmazsa, düşmanlıklar sürse de sana doğrudan zarar gelmez. Rüyada yılanların çok olduğu bir yere girmek. Eğer böyle bir mekana girersen, çevrende Müslümanlara karşı kötü niyetli biri var demektir. Dikkatli olmanda fayda var. Rüyada yılandan korkmak ne anlama gelir? Eğer rüyanda yılan görüp ondan korktuysan, bu iyi bir işarettir. Düşmanlarının kötülüğü sana ulaşamayacak demektir. Rüyada yılandan korkmamak ama kaçmak. Eğer yılandan korkmasan bile ondan kaçtıysan, bu zor günler yaşayacağının işaretidir. Rüyada gökten yılan düşmesi. Gökten yılan düşerse, o yılanın düştüğü yerdeki yöneticinin ya da orayı idare eden kişinin hayatının sonuna yaklaştığı anlamına gelir. Rüyada yılanla konuşmak ne demek? Eğer rüyanda yılanla konuştuğunu görüyorsan, bu düşmanın artık düşmanlığını bırakacağı anlamına gelir. Ayrıca dargın olduğun biriyle barışman da mümkün olabilir. Bunun yanında, menfaatine olacak fırsatlarla karşılaşman da beklenir. Ama eğer yılan sana kötü sözler söylüyorsa, düşmanınla aranda tartışma çıkabilir. Rüyada yılan yumurtası görmek. Yani düşman var ama çok güçsüz, sana zarar veremez. O yüzden endişelenmene gerek yok. Rüyada yılan beslemek ne anlama gelir? Eğer rüyanda yılan besliyorsan, hayatında bir alanda ilerleme kaydedeceğin anlamına gelir. Mesela iş yerinde terfi alabilir, maaşına zam gelebilir. Bu rüya aşk hayatın içinde geçerli olabilir. Yeni biriyle tanışabilir ya da sevgilinle ilişkinizi daha ciddi bir aşamaya taşıyabilirsin.
Rüyada ejderha görmek. Ejderha görmek, gücünün artacağına işaret eder. Maddi olarak güçleneceksin, statün yükselecek. Eğer ejderhadan korkmuyorsan, bu servetin ve gücünün kalıcı olacağı anlamına gelir. Bir başka tabire göre, ejderhayı korkmadan gören kişi, devlet ya da büyük bir güç sahibi olur. Rüyada yılan ısırması. Bu rüya, düşmanından bir zarar görebileceğin anlamına gelir. Hayatında bazı sıkıntılar yaşanabilir, dikkatli olmanda fayda var. Rüyada yılan yakmak. Eğer rüyanda yılanı yakıyorsan, bu düşmanlarına karşı galip geleceğin ve onları alt edeceğin anlamına gelir. Yani zorlukları aşacak ve karşı tarafın zararını göreceksin. Sokakta yılan görmek. Eğer rüyanda sokakta yılanlar görüyorsan, bulunduğun yer veya çevrende kötü olaylar olabilir. Düşmanların saldırısı olabilir ya da doğal bir afetten zarar görebilirsin, dikkatli olmanda fayda var. Rüyada yılan avlamak. Yılan avlıyorsan, düşmanlarına karşı yaptığın hamlelerde başarılı olacaksın ve bu başarı sana kazanç veya fayda getirecek demektir. Rüyada yılan eti yemek. Rüyanda yılan eti yediysen, eğer etçiyse düşmanına karşı kazanırsın ve onun mallarına sahip olursun. Eğer yediğin yılanın eti pişmişse, hakkını düşmandan geri alacaksın demektir. Rüyada yılan zehirlenmesi. Yılanın seni zehirlediğini gördüysen, düşmanın sana zarar verecek ve bundan olumsuz etkileneceksin anlamına gelir. Eğer zehirlenme sonucu öldüğünü görürsen, bu düşmanın seni alt edeceği şeklinde yorumlanır. Rüyada yılandan kaçmak. Rüyanda bir yılan görüp ona fark ettirmeden kaçarsan, düşmanına karşı üstünlük sağlarsın, galip gelirsin. Rüyada ölü yılan görmek. Rüyanda ölü bir yılan görmen, Allah'ın sana yardım edeceği ve sen hiçbir şey yapmasan bile düşmanlarından kurtulacağın anlamına gelir. Yüksek yerde yılan görmek. Rüyanda bir yılanın tırmanıp yüksek bir yere çıktığını görürsen, yakında sıkıntılarından kurtulacaksın. Mutlu ve rahat günler seni bekliyor. Feraha kavuşacaksın. Eğer rüyanda yüksek bir yerden yılan indiğini görürsen, o alanda liderlik edeceğin bir mevkiye geleceksin. Rüyada yılan tarafından yenilmek. Yılan tarafından yenilmek kötü gibi görünse de aslında hayırlı bir rüyadır. Devlette ilgili işlere girebilirsin ve bu işlerde başarılı olursun. İşin varsa malın artar, çalışıyorsan mevki sahibi olursun. Yılanların üstünden yürümek. Rüyanda yerde çok sayıda yılan var ve sen bunların üzerinden yürüyorsan, bulunduğun yer yakında çok yağmur alacak demektir. Sel ya da su baskını gibi tehlikeler olabilir. Evden çıkan yılan. Rüyanda bir evden yılan çıktığını görürsen, o evde zor ve sıkıntılı günler yaşanacak demektir. Rüyanda birinin elinde yılan tuttuğunu görüyorsan, düşmanına karşı gizli planlar yapıyorsun demektir.
Düşmanlığı açık açık göstermeyip, sessizce hareket edeceğin anlamına gelir. Rüyada yılan görmenin psikolojik yorumları ise şöyle. Yılan görmek ya da ısırılmak, bilinç altında gizlediğin korkular ve endişeler anlamına gelir. Dışarıdan her şey yolundaymış gibi görünse de içten içe seni rahatsız eden bir durum ya da kişi olabilir. Bu rüya, korkularının farkına varman gerektiğini gösterir. Bir diğer anlamda yılan, günahları, tehlikeli ve yasak ilişkileri de temsil eder. Özellikle yatakta yılan görmek, özel hayatındaki korkulara işaret eder. Eğer yılandan korkuyorsan, bu özgüven eksikliği ya da karşı tarafla ilgili endişelerin olabilir. Olumlu anlamda ise yılan şifa, dönüşüm, bilgi ve bilgelik demektir. Kendini yenileme ve olumlu değişim anlamına gelir. Rüyanda yılan derisi görmek, hastalıklardan korunmaya işaret eder. İki başlı yılan görmek, iç dünyanda çelişkili ruh halleri olduğunu ya da karmaşık ilişkilerin olduğunu gösterir. Yılanın başı veya gözleri yoksa, çevrende tehlikeleri görmezden geliyorsun demektir. Korktuğun durumları kabul etmen gerekiyor. Çocukların yılan görmesi ise, arzu ve isteklerini temsil eder. Anakonda görmek, yaratıcılığını ve özel hayatındaki gücü simgeler. İlişkinde uyum arayışını gösterir. Boğa yılanı ise kişisel ilişkilerinde kısıtlanmışlık ve bastırılmış duyguların ortaya çıkmasıdır.